Üniversite sınavı tamamen kaldırılmalıdır.
Tabii şimdi Z kuşağı bilmiyor.
Türkiye nüfusunun yüzde otuzunu bu Z kuşağı oluşturuyor.
Sınavdan sınava koşmaya devam edin.
Çünkü elinde telefonla doğan bir kuşakla karşı karşıyayız.
En kötüsü gençlerin elinde on milyarlık telefon var. Niye geçinemiyor?
Gelecek kaygısı var. Üniversite okuyoruz. İş bulacak mıyız? O soru.
Z, Y filan değil. Teknofest gençliği geliyor.
Özgürlük, adalet ve eşitlik. Bu kuşağın üç tane temel derdi.
Dindar nesil.
Kaliteli bir telefon neden kırk bin lira?
Cebindeki paraya bak abi.
Aç aç geziyorum ben okulda, farkında mısın sen?
İlk fırsatta ülkeden kaçmayı düşünüyorum.
Ülke beş yüz yıl geride, beş yüz yıl ne anlatıyorsunuz teyzesi? Bir insanın en temel hakkı eğitim hakkıdır.
O yüzden hayallerimizden çok Türkiye gerçekliğinde ilerlemeyi tercih ediyoruz.
Bir yarışla bu şekilde sıralanıyorsun sen. Hani bu yarış zaten önemli olan. Bu yarışta en hızlı nasıl yapabilirsin, en hızlı nasıl gidebilirsin? Şimdi şu anki sistem senin bilgini ölçmeye yarıyor. Yani senin ne kadar çok bilgi yüklüyor, o kadar çok bilgiyi anlıyorsun. Veya bir soruda o kadar çok hızlı çözüyorsun. Senin ona bağlı olan çalışmanı ve bilgini ölçüyor yani bu sınav sistemi aslında. Senin herhangi bir şekilde bir becerini veya bir hobini, alanını onları ölçmüyor. T Y T dediğimiz sınavda asıl sorun paragrafta yani çünkü insanlar okunduğunu anlamıyor. Yani çünkü kitap okuyan bir nesil yok. O yüzden de Türkçe'de yani paragraf kısmında insan ne kadar çok hızlı okuyup ne kadar çok hızlı anlarsa o daha iyi yapıyor. Çünkü onu ölçüyor. Yani senin hızlı okuyup hızlı anlamını ölçüyor. Aynı şekilde problem de senin hızlı şekilde okuyup, çünkü problem soruları da uzun, hızlı şekilde soruyu anlandırmanı ölçüyor. Tabii matematik işlemi var ama paragraf gibi matematik işlemi var. O yüzden de sınav sistemi böyle. Bunun sağlıklı olduğunu düşün- düşünüyor muyum? Daha iyisi olabilir mi? Olabilir yani. En azından böyle daha çok insanın ilgi alanlarına olan yönelik sınav sistemi olabilir. Yani böyle hobiye göre diyebilirim de yani daha çok ilgi alanına göre bir sınav sistemi olabilir. Yani insanları sayısal, sözel, T M gibi üç şeye ayırmak da olmaz bence. Grubu ayırmak da olmaz.
Rakip olmamızı istiyorlar tabii. Zaten sıralama biçimi o yüzden dolayı. Yani bir yarışla bu şekilde sıralanıyorsun sen. O yüzden yani mesela diyelim ki en son denemede aramızda beş net fark olmuş. Ya ben geçmişim ya da o geçmiş. Yani bunu ne bileyim ulan sen beş neti geçmişsin çalışma falan veya onu engellemek gibi bir düşünce yok. Ama bu arkadaşlığı tabii etkilemiyor. O kadar da büyük bir şey yani rakiplik yok yani hani. Tatlı rekabet diyelim ona. Öyle rakiplik olsa herkes birbirini keser, elini melini kopartır yani. Şu anda tek derdim benim şu sınavı atlatmak veya şu işte üniversiteyi kazanmak. Çünkü bundan sonra rahatlayacağımı düşünüyorum en azından. Yani veya işte on sekiz Haziran'da sınavım var. on dokuzunda da sınavım var. yirmisinde rahatlayacağımı düşünüyorum. Çünkü niye? Senin sınavın geçecek. Sonuçta dokuz ay çalışmışsın. Belki de dokuzuncu sınıftan beri çalışıyorsun sınavına. Hadi on birinci sınıftan beri çalış. iki sene çalışmışsın ortalama sınav için. E ne oldu? iki sene çalıştın, çalıştın, çalıştın. İstediğin bir yer var. Belki güzel geçti çalışman, belki kötü geçti. Ama on sekiz on dokuzunda sınavın var. Sonra çıkıyorsun sınavdan. Ya sınavdan sonra üzülsen de değiştirece-, değiştirebileceğin bir şey yok. Sevinsen de değiştirebileceğin bir şey yok. O yüzden bir rahatlama gelecek düşüncesi var. Şu sınav geçsin de ne olursa olsun yani. Şu anlık tek muhabbetimiz bu. Şu sınav bitsin. İşte yüz sekiz gün, yüz yedi gün kaldı mesela şu an. Gün sayma muhabbetleri de var mesela. İşte yüz yedi gün sonra artık kafaya koyabileceğiz diye düşünüyorum ben en azından. Sınav bitiyor. Sınav bittikten sonra ne kadar rahatladığını düşünsen de büyük ihtimalle o bir ay boyunca, çünkü bir ay sonra açıklanıyor sonuçlar. Ki bu da çok saçma bence de. Sonuçta optik okuyor yani bu sonuçları. Bir ay, bir aylık bir süreç var. Büyük ihtimal o sürede çok kafayı yiyecek herkes yani. Herkes yiyecek büyük ihtimal. Her ne kadar bir şey bitmiş olsa da, bir sınav geçmiş olsa da o sınavın bir sonucunu beklemek gerekiyor. Mezuna kalmayı hiç böyle düşünmüyorum. Çünkü bence bir sene kayıp demek bu. Direkt bir sene çöp olmuş demek. Mesela diyelim ki sen mezuna kaldın ve diyelim ki dörtlü bir arkadaş grubun var ve beşli bir arkadaş grubun var. Sen mezuna kaldın, diğerleri üniversiteye gitti. E sen on sekizinde bir tane daha lise okuyacaksın. Yani on sekizinde bir sene daha sınav hazırlanacaksın. Herkes işte gezip tozarken, üniversitede takılırken sen o sırada yine T Y T, A Y T denemeleri çözüyorsun. Ya bence bu çok kötü durum yani. Hiç tercih etmeyeceğim durum. Hayat sadece şu an Y K S yirmi ikiyi tamamlamak. Bu ülkeye dair hayallerim yok. Yani belki bir şeyler değişirse, yani çok çok büyük şeyler değişmesi lazım bunun. Belki bunun iki senesi var ama şu iki senede değişecek olsa bile yine de böyle bir hayal kuramıyorum. Türkiye hakkında, en azından yaşadığım ülke hakkında, yaşadığım şehir hakkında bir hayal kuramıyorum yani. Türkiye'de yaşıyorsun ama kendi ülkenden hiç garanti edemiyorsun. O üzücü bence.
Aa işte.
İkisi beş. Yok yani. on beş falan var yani.
Öyle sekiz buçukta benden işler. Yemek mi, X-ray mi yoksa bir kahve mi?
Ee, sınav hazırlıklarına az buçuk başlamaya çalışıyorum. Çünkü on birinci sınıftan itibaren sınava hazırlanmamız gerekiyor. Sonuçta sınav çok zor ve bir senede hallolacak bir şey değil. Konular çok fazla ve bir buçuk sene online eğitim gördük ve konuların hepsi havada kaldı. Bu yüzden de kendimizi desteklemeye çalıştık konuları fakat yine de olmadı ve eğer online olmasaydık bile buna rağmen yine de on birinci sınıfın geçtiğimizin yazında az buçuk diğer konuları tekrar etmeye başlamamız gerekiyordu. Şöyle ki öncelikle çoğu sayısal öğrencisi hayallerinin peşinden gitmekten çok garanti bir meslekle uğraşmak istiyor. Yani yıllar sonra ay sonunu çok rahat getirebileceğim maaşlı bir mesleği istiyor. O yüzden hayallerimizden çok Türkiye gerçekliğinde ilerlemeyi tercih ediyoruz ve iş olanakları fazla olduğu için de daha çok sayısala yöneliyoruz. Başarısızlık da şöyle ki işsizler ordusu var ve artık üniversitelere gitmemiz de pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü zaten işsizlerin çoğunu üniversiteler oluşturuyor şu devirde. Böyle çok hayalperestliğe izin verilmiyor zaten. Sınavı geçtim artık. Hani bölümün getirisinin olup olmaması bile bizi geriyor. Çok zorlanan, yapamıyorum artık deyip ağlayan arkadaşlarım oluyor. Bunu ben de oluyorum. Oturup ağlayarak e, konu, soru çözmeye çalıştığım zamanlar da oldu. Gözlerimi siliyorum sayıları görmek için ama hala çalışıyorum. Dershanede <laughs> gözlerimi silerek ders dinlemeye çalışıyorum. Çünkü yapamıyorum abi, olmuyor modundayım. E, ailem ne kadar destekleyici olursa olsun hani onların da yapabileceği bir şey yok bir yerden sonra. Yani İlla bu sınava gireceğim ve bu stresi her şekilde yaşıyorum. Hani ailem çok zengin olsa da bu stresi yaşamak zorunda kalabiliyorum. Hani çok zengin olsa belki bir ufaktan bir şey alır ama hani ortalama bir ailede büyüyorsam bu stresi ailem ne kadar destekleyici olursa olsun yaşıyorum. Ya on yedi yaşımda daha gamsız biri olmayı planlıyordum. Ergenliğin şeyi falan yok. Şu anda iş, işsizler ordusunda üniversiteler çoğunlukta ve o üniversiteden mezun olup işimi elime alana kadar o stres devam edecek muhtemelen. Film izleyince veya başka hoşlandığım bir şeyle yapınca Zaman kaybı diye öyle kalıyorum, hani zaman kaybı bu, hani on yani kalk bir ders çalış zaten, hani yeterince ders çalışmıyorsun. Şey, hak etme gibi bir şey oluyor yani. Sorumlulukların hepsini yerine getirmiyorsun yani. Seni mutlu eden şeyleri yapmak için bile illa benim o gün test çözmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. İlla akademik olarak bir başarı bekleniyor bizden. Bu mümkün olmuyor. Mezun, mezuna kalırsam eğer e, tekrar dershaneye gitme gibi bir şansım olmaya da bilir. Çünkü dershane fiyatları çok fazla ve e, ailem iki sene üst üste yollama şansı olmaya da bilir. O kadar para verdikten sonra bir yer kazanamamak yeterince etkileyecek beni. O psikolojiye girmiş girmek bile çok geriyor şimdiden beni, o mezun olduğum senede yapacağım şeyler. E, zaten kendim de bu suçlulukla, başarısızlığın etkisiyle psikolojik olarak da çok yıpranacağım. Bu beni çok kötü etkileyecek yani. Hayal kırıklığının da çok büyük bir etkisi var ve sadece kendim için değil, çevremdekilerin hayal kırıklığı da bu çok büyük bir etki. Zaten en çok baskılı, bana baskı yapan şey çevremdekiler oluyor. Yolun sonu gibi hissediyoruz eğer başarısız olursak. Fakat bu kişisel olarak değil. Zaten eğer e, sınavı kazanamazsak hayatımızın biteceğine dair insanların bize karşı zaten bir saldırısı oluyor. Doğalında da stres yapacak bir insanım fakat e, stres yapmayacak arkadaşlarım bile ortamın verdiği gerginlikle, öğretmenlerin bile sürekli sınav, sınav çok zor, sınav çok zor, şunu, şu konuları eksik yaptıysanız çoktan çok zorlanmaya başlayacaksınız. Sürekli bize e, çok zorlanacağımız söyleniyor zaten. Sınav stresini zaten onuncu sınıf, hatta lise geçtiğimiz gibi direkt başlıyorlar. Şimdiden sınav dersleri iyi tutmazsak seneye, diğer senelerde çok zorlanacağımız söyleniyor zaten. Zaten biz kendimiz bir sınav stresi oluşturmasak bile pompalanıyor bize bir şekilde sınav stresi. Artık bir yerden sonra ipin ucunu kaçırmış öğrenciden zaten umudu direkt kesiyor. Mesela niteliksiz okullar denilen bir sistem var, L G sistemi böyle bir şeye kattı ve o daha da kötü. Öğretmenler sürekli onları aşağılıyorlar. Siz daha bunu yapamıyorsunuz. Siz bir de kendinizi iyi bir yerlere geleceğinizi mi sanıyorsunuz? Rakipleriniz şunu yapıyor. Fakat o rakipler hani nerede bilmiyorum. Böyle at gibi yarıştırma derdindeler bizi. Kendi okulumun rehberlik servisinden yararlanmadım çünkü gerçekten hiçbir beklentim yok. Hiçbir e, okuldaki hiçbir rehberlik hocasından beklentim yok. Çünkü genelde ben rehberlikçi hocamı e, bizi konferans alanında toplayıp sınav sistemini bilgilendirmekle geçirdiği için çok da büyük bir beklentim olmuyor. Yani üniversite gidince her şeyin düzeleceğine inanmıyorum ben. Yani ben otuzlu yaşlarımda belki <laughs> huzura ererim artık diye düşünüyorum. Ülke gerçekten çok stres sokuyor ve Herkes gitmek istiyor <laughs> ülkeden. Yani ne, çoğunluk gitmek istiyor. Hani Avrupa'da başka şeyler yaparak hani şu an dalga geçtiğimiz şey kasiyerlik falan mı olacak, kasiyer mi olacaksın? Tribüne girmemize rağmen Avrupa'da kasiyer olmayı tercih ederiz yani. Hayat kalitesi yüksek bir kere ve özgürlükler. Gerçekten özgürlük istiyoruz. Ülkenin <laughs> bizden e, bize olanak sağlamasını istiyoruz hayallerimiz için. Çoğumuzun hayalleri daha çok aslında büyüklerimizin bizi küçükken söylediği şeylerden ibaret. Gerçek hayallerimiz olduğunu sanmıyorum. Çünkü herkesin birden doktor veya mühendis olmasını istemesini ben anormal buluyorum. İlgi alanlarımızın ne olduğunu bile bilmiyoruz çoğumuz. Çoğumuz zaten dizi film izlemekten ibaret kalıyor ilgi alanlarımız. Sınav heyecanımı atlattığım gün arkadaşlarımla buluşurum ve e, hangi kaç tane net yaptığımız hakkında konuşmak dışında farklı şeyler de normalde de konuşuyoruz. Fakat hani hiçbir şekilde o muhabbetin içinde dersin olmadığı bir e, muhabbetin dönmesini istiyorum. Yani sadece gamsız bir şekilde konuşmak istiyorum ben <laughs> arkadaşlarımla.